Eylül güzel sür, tamam mı arabayı?
Tamam. Songül arabamızın ne zaman
Şimdi başlayacağım.
Amcamlardan birazcık şey almamız lazım. Amcama yaklaşmazsak yeter. Ya baba bırak.
Sana ehliyet yasaklansın Eylül.
Ya yanlış yere gidiyor bu.
Hadi. Hadi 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 amcana vur. Vur amcana. Hadi Eylül uzaklaş. Zincirleme trafik kazası oldu. Her yerden çarpıyorlar.
Ya buranın neden kuralları yok?
Eylül böbreklerim gitti Eylül.
Gidemiyorum.
Böbreklerim gitti.
Yanlış yere çeviriyor.
Allah vurdular Eylül, bize vurdular. Eylül içimizden geçtiler. Biri de sen bilirsin.
Ya bir saniye gidin Allah aşkına. Süremiyorum.
Sür Eylül, geliyorlar. Kaç kaç kaç. Eylül, Eylül. Au, bu çok kötüydü. En kötüsü buydu Eylül.
Neyse az önceden iyi sürüyorum.
Eylül! Duvara tosladı. <laughs> Vurdular bizi Eylül. Eylül dön dön dön. Allah! Eylül vurdular.
Gidemiyorum.
Vallahi korktum ya.
Ya bana ne ya? Bana vurmasan ya. Kemiğim gitti.